Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi yine bir efsane obi parkuruyla beraberiz arkadaşlar. Karşınızda hop kim geldi burayı? Oo, yüzümde kızıl kız, kızıl kız doğdu. Evet, burada bana benzeyen birisi var. Aha, selam arkadaşım. Spiros, bana benziyorsun. Yüzün yalnız beyazlamış, sen hasta mısın dostum? Ah neyse, kamp ateşimiz var, kampımız var arkadaşlar. Buradan Obi'ye başlıyoruz. Parkur yapacağız. Welcome to the jungle. I think we left behind by our camping group. We need to escape. Buradan kaçmamız lazım diyor bu amca bize. Amcacığım, burada ne var? Böyle güzel bir tane ev var. Burayı da çıkmış olalım. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi obimize başlıyoruz. Bakalım parkuru tamamlayabilecek miyiz? Şimdi ilerliyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde. Müthiş derecede bir şelalemiz var burada. Of, burada kamp yapmak çok güzel olurdu. Haydi bakalım. Obi'ye devam ediyoruz. Şuradan hop tıkladık. Bir daha, bir daha ve ah, az kalsın düşüyordum. Az kalsın düşüyordum. Düşmedim. Checkpoint'imizi aldık. Süper bir şekilde ilerliyoruz. Hop bir daha. Hop. Evet. Köprü kırılmış. Kim kırdı lan bu köprüyü? Arkadaşlar köprüyü kırmışlar. Hop checkpoint'i aldık. Güzel. İşte amcacığım selamünaleyküm. Buradan mı gideceğiz biz? Lütfen bize yol göster. Dişi de güzelmiş amcanın. Parlıyor dişi, baksana. <laughs> Colgate mi kullanıyorsun amca? Haydi bakalım hop. Ne yazıyorsun şimdi, konuşuyor benimle. Platform spinning jump careful diyor. Dikkat et diyor. Bu hop. Oh, az, az kalsın <laughs> çıkıyordum ama düştüm. Dikkat dedi amca bize. Amcayı da dinlemedik. Tabii ki buradan hemen devam ediyoruz. Güzel bir şekilde şımarıklık yok. Güzel. Devam. Haydi bakalım. Devam ki. İşte bu. Basit arkadaşlar. Bunlar bizim için basit oyunlar. Gördüğünüz gibi. Hop buradan checkpoint'i aldık ve <clears throat> şöyle güzel bir şekilde. Bunların ismi ne deniyordu ya? Üf, şimdi aklıma gelmiyor. Bunların ismi vardı derken <clears throat> gittik yine. Ee, arkadaşlar biliyorsanız yorumlara yazın. Benim şu an aklıma gelmiyor. Bunların güzel bir ismi vardı. Şöyle kurbağalar yaşıyor burada. Burada no diyelim burayı. Hop buradan zıpladık. Bir daha ve bir daha zıplıyoruz. Güzel. İşte bu. Checkpoint'imizi aldık. Parkur gerçekten efsane. Çok özlemişik bu parkur oynamayı. Suya değmeyelim. Yanarız maazallah. Hop işte şelale. Evet, şelale çok güzel arkadaşlar. Çatır çutur sular akıyor. Patır kütür düşüyoruz. Hop buradan amca selam. Buradan mı geçeceğiz? Tabii ki buradan geçeceğiz. Checkpoint'i aldık. Bu düşüyor mu? Hızlı olmam lazım. Belki düşebilir. Tuzak muzak bir şeyler kurulmuş olabilirler. Güzel. Checkpoint'i aldık. Köpek balığı mıydı o? Yoksa ben mi yanlış gördüm? Bir anda sağ köşede köpek balığı yer aldı diye gördüm ama değilmiş herhalde. Evet işte bu. Çıktık ağaçlardan. Şuradan nerede, nasıl ilerleyeceğiz? Şöyle aşağı gitsek.
Evet, aç. Buradan şöyle bir devam edelim. Doğru mu gidiyoruz bilmiyorum. Evet, checkpoint orada olduğuna göre tabii ki doğru gidiyoruz. Hop, aldık checkpoint'i. Şöyle ah zıpladım. Güzel. Hızlı bitiriyoruz. Speedrun yapıyoruz arkadaşlar. Speedrun işte bu. Hop. Evet. Çiçekler. Güzelim çiçekler. İşte çiçekler yüzünden de zıpladık. Bu zıpladık. Suya düşmemem lazım. Gerçi suya düşersem serinlerim, çok güzel olur. Ah sarmaşık. Sarmaşığın üzerinden zıpladım. Ha, kimse yok mu? Aa, dayı burada. Aşağı atlamam lazım herhalde. Aşağı atlarsam bir şey olur mu? Ya Allah bismillah atladım. Ah bir şey olmadı, çok güzel. Dayı nereyi? Burayı mı? Buradan nereye çıkacağız amcacığım? Get the flowers, pot water to plants to we can't climb up. He, anladım. Diyor ki o çiçeklere su ver. Ondan sonra onlar büyüyecek diyor. Tamam, aldık. Bunun içinde su var mı? Arkadaş şöyle. Ha, evet. Doldurduk. Sulu bir e, şey aldık. Çiçekleri sulamak için ve buradan çıkış yolumuzu e, gösteriyor bize. Evet, şuradan da tırmanabiliriz. Evet, işte checkpoint'imizi bir aldık. Yine kırık bir köprü. Yapmayın, kırmayın şu köprüleri. Güzelim köprüler kırılıyor. Hop. Atladık. Bir daha ve bir daha. Evet, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet, mağaraya giriyoruz. Haydi bakalım mağarada bizi neler karşılıyor. Şimdi ay lavlara geldik. Hiç sevmediğim lavlar. Şu lavları hiç sevmiyorum arkadaşlar. Nedense. Hop zıpladım. Bir daha. Haydi gayret. Bir daha. Güzel. Burasını basit yapmışlar ya. Bizim için hiçbir şey. Buradan hop de geçtik. Güzel. Düşmememiz lazım. Dikkat etmemiz lazım. Buradan güzel bir şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve güzel bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz sizlerin yorumlarınızı takip ediyorum ve elimden geldiğince hepsini cevaplamaya çalışıyorum. Checkpoint'i aldık. İlerliyoruz. Hop bir daha, bir daha. Hop işte bu. İşte bu. Ölmeden başardık. Amca selam. Buradan mı? Evet buradan. Oha düşüyordum az kalsın. Son anda tutundu ha. Ha evet güzel. Güzel taşların üzerinden zıplıyoruz. Şuradan bir tane buton var. Aha. Ha, hızlı olmamız lazım burada herhalde. Dur bir saniye. Burasını bekleyeceğim biraz. Yeşile dönsün. Çünkü anlamadım ilk başta. Evet. Şimdi hop bir daha bastık. İşte bu. Hop bir daha. Geçeriz. Geçer miyiz? Geçeriz. Hızlı olmamız lazım. Evet işte bu. Güzel. Geçtik. Burası da burası neresini açıyor? Burası da burasını açıyor. Şuradan devam edeceğiz herhalde.
Hop işte bu. Evet. Çek bu. Oha, az kalsın düşüyordum. Az kalsın son anda. Son anda gerçekten kıl payı derecede e, aldık, orasına geçtik. Şöyle checkpoint aldık. Ah yapma yapma, düştüm. İyi ki checkpoint almıştım. Checkpoint'i güzel bir şekilde aldık arkadaşlar ama düştüm maalesef. Şöyle neredendik? Yine kafam karışıyor. Şuradan mı gidiyorduk? E, kız yardımcı ol. Ha, buradan mı? Evet tamam. E, şuradan atladık. Bir daha. Bir daha. Hop, ah, tutundum. Tutundum. Helal bana be. Helal be. Yürü be. İşte bu. Ah, checkpoint aldık, düştük. Olsun, sıkıntı yok. Nazar diyoruz. Kendimize hep nazar ediyoruz. Abi demiş bir tanesi. Efendim canım benim kardeşim. Hop. Onlara bir yorum attık. Şöyle şuradan devam ki arkadaşlar. Yolumuza devam ediyoruz. Lavları demememiz lazım. Şurada ateşler var. Hop böyle bir. Böyle iki. Şöyle güzel bir şekilde zıpladık. Şöyle de zıpladık. Evet işte bu. Buradan checkpoint aldık. Oh dayı. Nereye gösteriyorsun? Burada bir şey yok. Yanlış yolu gösteriyor bana. Şuradan mı gideceğiz? Ya burada bir yol var arkadaşım ya. Amca da bizi kandırıyor. Aha dur. Burada bir buton var. Butona... Aha ne oldu? Aha işte burası açıldı. Dayı bize orasını gösteriyormuş. Abi video mu diyor. Evet kardeşim. Video. Ben Murat. Selam Murat. Hoş geldin sen de. Burası inşallah kapanmaz. Hızlı bir şekilde. Evet kapanmadı. Geçtik. Murat da bizimle beraber geldi burayı. Checkpoint. Buradan aldık mı checkpoint'i? Evet aldık herhalde. Devam ediyoruz. Yolumuza Obi bize yol gösteriyor. Burada ne var? Sanki tuzak muzak. Kim konuşuyor öyle ya? Bala bla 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 bla. Massive templates. Go see inside. Evet. Buradan tapınağa girecekmişik. Tapınağa girelim bakalım. Tapınakta bizi neler karşılayacak? Bulmuş mu tapınak? Ne varmış burada? Bir şey yok. Buradan bizim için kolay işler bunlar. Tapınak mapınak. Bizi geç bunları. Obi. Roblox. Sıkıntı yok bizim için. Checkpoint'imizi aldık işte. Bir. Buradan hop atladık. İki. Üç. Ah be yandık. Server ne zaman açacaksın demiş. Açarız kardeşim. Server'da açacağız. Her şeyi yapacağız. Yeter ki biz beraber olalım. Gönlümüz bir olsun. Hepinizi bütün yorumlarınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Şuradan aha kimin içine girdik? Boğa mıydı o? Aha yine bir, bir hayvanın içindeyiz. Evet dişleri var burada. Şöyle kemik memik yine e, Bildiğimiz şeyler. Şöyle atladık. Güzel. Muz mu? Hayvan içinde muz ne arar? O da bir düşünceli bir durum derken gittik. Olsun. Haydi başlat beni. Hello. Heh, başlattım. Şimdi bak muzdan üzerinden zıplayacağım. Yeşillere değmeden. Onu anlaşıldı. Hop böyle zıpladık. Güzel. Bu onun dili mi? Dili herhalde. Yok, başka bir şey değil. Muzlara değmeyeceğiz bu sefer muhtemelen. Evet güzel. Tamam. Ah, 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 değeceğiz dedik değdik. Ah. Oluyor böyle şeyler arkadaşlar. Kafanıza takmayın. Böyle hop atladım. Bir daha. Bir daha. Evet checkpoint'imize gidiyoruz. Evet şimdi korkunç bir yere geldik galiba. Karanlık oldu. <laughs> Ay, ıslandı. Islandı ve parçaladı. Evet burası sıkıntılı gibi gözüküyor. Şimdi buradan yavaş yavaş. Ya Allah bismillah. Ah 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 be. Poyraz. Poyraz'a accept diyelim. Bana arkadaşlık göndermiş. Yeni arkadaşımız Poyraz oldu. Gördüğünüz gibi şuradan hop gidelim. Yavaş yavaş. Evet evet evet. Ah ya geçtim geçtim ya. Bunu say. Lütfen. Saymam gerekiyordu. Ah, bir daha deneyeceğiz. Bir daha ve bir daha. Evet böyle geçtim. Michael Jackson gibi kayıyorum. Vay anasını sayın seyirciler. Evet şimdi burasını güzel bir şekilde tamamladık. Bu obi acaba kaç parkurluk bir obi onu da bilmiyorum. Şöyle buradan geldik. Nereye gideceğiz? Oo. Yaptı. Şuradan güzel. Burasını atlattık. Bir. Şurasını da atlatırız. Evet atlattık. İki. Şurasını da basit geçtik. Basit basit oyunlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi checkpoint'imizi aldık. Sıkıntı yok. Aha! Oha! <laughs> Her zaman basit oyun deyince maalesef ölüyorum. Ama iyi checkpoint'imizi almıştık. Bari şuradan yukarı mı çıkacağız? Yoksa aşağı mı ineceğiz? Bence yukarı çıkacağız diye tahmin ediyorum. Ama buradan sıkıntılı. Evet şu an gelmiyor üstüme. Gelmeyin üstüme. Evet başarabilir miyiz? Şuradan köşeden sıyrıldık. Evet güzel. Engin de geldi. Selam abi diyor. Selam Engin'ciğim. Sen de hoş geldin. Geçen oyunda da vardı Engin. Selam Engin diye bir cevap atalım. Evet. Şimdi burasını da başardık. Şuradan taşların üstünden şöyle sakin, sıkıntısız bir... Ah ne oldu la?
Kim vurdu bana? Arkadaşlar ben hiçbir şey anlamadım. Siz anladınız mı? Ne oldu orada yorumlara belirtin. Gerçekten anlamadım yani. Neden ben orada öldüm? Ayağım falan mı değil acaba? Neyse. Burada checkpoint'imizi alalım da. Yine kapan mapan bir şey var. Bu, aha. Aha şimdi oluşuyor haritada. Ayda. Burada bir şeyler vardı. Ne oluyor lan? İnternet mi gitti? Sıkıntı var. Şöyle hızlı bir geçiş şekilde geçelim. Bir daha. Şöyle bu kapansın. Kap Aha bunlar kapanıyor çok hızlı. Abi dün oynamıştık ya, yeni video izledim diyor. Teşekkürler Engin'ciğim. Sağ ol. Hop buradan da geçtik. Tamam. Burasını da çözdük. Burasını da atlattık. Şimdi aşağıdan e, buradan kazıklar mazıklar çıkıyor. Dikkat etmemiz lazım. Evet. Burasını iki defa geçtik. Hop bir daha bir hızlı bir şekilde bir hareket. Buradan süper bir şekilde bir checkpoint. Evet. Dayı buradan mı? Evet buradan yaptı. Ve buradan güzel bir şekilde geçiyoruz. Şuradan şöyle ah ah be. Karşıya atlamam lazım ama biraz uzak gibi geldi bana. Oradan karşıya atlayıp geçe, geçseydik. Böyle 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 dedi. Tamam. Demişti zaten. Şuradan şöyle şuraya, evet şuraya atlasak. Evet. Güzel. Şuradan da şöyle. Hop buradan böyle. Ee, şurada bir merdiven var. Merdiven atlayacağız diye tahmin ediyorum. İşte evet çok güzel. Devam. Hop hop. Taşların üstünden de zıpladık. Güzel bir şekilde bastık. Evet. Checkpoint'imizi aldık. Şu morlardan da bir sıralalım. Güzel. Hızlandırdık işi. Bitirdik mi? Evet sonuna geldik herhalde. Dayı yes we have made it to safe. Now you can find the secret badge. Also step on the green teleport bilmem ne bilmem ne. Helal diyoruz kendimize. Yeni oyunlar bize öneriyor. Burada ne var? Biliyorsunuz bunları zaten. Water can. Neymiş bu? Su. Burada gold. Aha aha. Tamam. Böyle çıkabiliyoruz. Jump pad var mı burada? Jump pad. Evet. Jump pad'i denemek istiyorum. Oho işte. Arkadaşlar gördüğünüz gibi jump pad'imiz de var. Yeni oyuna girmeyecektim. Girdim. Neyse yeni oyunu da açmış oluyorum. Değilim. Arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyorum. Sizleri seviyorum. Güzel bir oyuna daha girdik. Belki bunu da oynarız. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum size. Bay bay.